Buyurun Sayın Bakanım. Evet efendim. Gazeteler önümde şu anda bilgisayarımda. Efendim bu Sezgin Tanrıkulu yok mu C H P'li? Evet maalesef var. Yok olsa da bir kurtulsan. <laughs> Evet esprilik bir durum yok dediniz, yine anladım. Efendim bu Sayın Tanrıkulu bize bir soru yöneltiyor. Diyor ki Milli Eğitim Bakanlığı'nda sahte diplomalı öğretmen sayısını söyle. Yok ya, oldu gözlerim doldu. Espriydi Sayın Bakanım bu da. Anladım, sırası değil diyorsunuz. Ben çok efendim celallendiğim için Sayın Tanrıkulu'na, gerçi derin şüphelerim var Tanrı'nın kulu olduğu <laughs> konusunda kendisine. Anladım, siz bugün normal kalkmadınız. Peki Say- Sayın Bakanım, ben şimdi merak etmeyin, her şey açıklığı. Efendim tabii ki sayıları açıklamayacağım. Biz biliriz işimizi, ona göre keseriz fişimizi Sayın Bakan. Alo? Espri sayısı fazla mı? Ya, Sayın Bakanım sabahleyin güne iyi başlayın diye yap. Allah'a hoş geldiniz. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Hoş. Biliyoruz arkadaşım, biliyoruz. Niye geldiğinizi, hangi suali soracağınızı biliyoruz. Allah Allah. Bugün herkes benim üstüme geliyor. Ya Sayın Bakan resmi niye gülmüyor? Tamam arkadaşlar, biliyorum bu Sayın Sezgin Tanrıkulu bize bir sual tevcih etmiş. Diyor ki Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki sahte diplomalı öğretmen say. Oldu canım, oldu, gözlerim doldu. <laughs> Ya bugün herkes ters. Arkadaşlar eğer bir milletvekilinin biraz pedagojik bir şeyi olsaydı, geçmişi olsaydı bu suali tevcih etmezdi. Neden diyeceksiniz? Bizden sahte diplomalı öğretmen sayısını istiyor. Yahu biz bunu ifşa ettiğimiz zaman, sayı ortaya çıktığı zaman sahte diplomalılar şımarmaz mı? Bizim cehaleti şımartmaya hakkımız yok arkadaşlar. Cehaleti şımartamayız. Aynen böyle yazın. Toplantı bitmiştir.